Biz kimin ne kadar servete kavuştuğunu da bildik. Geçmişte de ve bugün de. Geçmişteki siyasetçilere dedik, onları da unutmadık. Doğru dürüst cebinde beş kuruş parası olmayan insanların ondan sonra milyonlarca dolar malı nece oldular? Maaşlı olmuşsa Allah affet, Allah halal etsin o zaman maaşla insan. Dürüst bir şeyden gelmiştir. Ama bu servete maaşla elde edilmiyor. Biz onun hesabını yapacak adamlarız. Hesabını bilecek adamlarız. Onun için Türkmen'de iç muhasebe, iç mücadele mutlaka her şeyi ortaya koymak zorundayız. Onun için biz dedik bir Türkmen Meclisi kurulsun ki herkes iddiaları ortaya atsın ki o da soruşturma yapılsın. Bu gerçekten kaç, kaçmalar bizi ne derecede sağlıklı bir toplum yapar? Ne derecede güvende koyar bizi? Facebook üzerinden, şeyler üzerinden milleti birbiriyle meşgul edirler. Bazen başka toplumda da meşgul edirler. Ve el altından, perde arkasından da insanların, özellikle yöneticilerin para üzerine ne kadar işbirliği yaptıklarını millet farkındadır. Bu Irak için de diyorum, sadece Türkmenler için demiyorum. Paranın dini, imanı yoktu. Yazda düşman gözüken insanlar para konusunda paydanı kaldı bu tarafa bakarsan ortaktılar. Bunu, bunu halkımız da bildi. Ama halkımızda bu meselenin dile getirmek cesareti bulunan çok az insan var. Özellikle Türkiye'deki bazı Türkmenlere diyorum ki daha ne kadar özünüzü böyle şey yaparsınız. Görmemezlikten gelirsiniz meseleni. Ğeşim edersiniz. Yazda siz bize faydamız çok azdı. Hepsini demiyorum, bak tenzih etmiyorum. Bu meselede sürekli hesabı olanlardan bahsediyorum ben. Sadece düz milliyetçi de ilgilen ola demiyorum. Yurt dışında siyaset işiyle sistematik bir şekilde ilgilenen Türkmenlere diyorum ki ne zamana kadar bu işi görmezlikten gelirsiniz? Bize faydamız yok, bari zararımız olmasın. Bilirsiniz halkımız son on yılda yarım milyon Türkmen göç etti Irak'tan. Hem de hangi Türkmenler? Ben Türkmenim diyen, her şartlarda Türkmenim diyen insanlarımız göç etti arkadaşlar. Bölgelerimiz boş, boşaldı. IŞİD'den, DAEŞ'ten. Kerkük'te çok insanımız göç etti. E Kerkük'e DAEŞ de girmedi. Hadi Musul'dakiler DAEŞ'ten karşı insanlarımızın çoğu. Kerkük'te DAEŞ de girmedi. Onun için insanlarımıza dedik bas artık biz duvara yaslandık. Daha geri gitmek yoktu. Ya bu mücadelede Şehit düşme dahil her şey var. Bütün zarar görmek var. Hepimiz, hepimiz birlikte. Bu gemide batarsa hepimiz batarıq. Kurtulacağız, hepimiz kurtulduk. Gemide sessiz kalan insanlara, bu gemide sessiz kalanlara veya gemiye zarar verenlere, gafillere veya hesaplı insanlara e, gün gel hesap Allah da sorar zaten, tarih de sorar, biz de sorarız inşallah, hayatta kalırsa. Bugün Allah'tan korkmak lazım. Bir parti başkanımız o gün vefat etti koronavirüsten, Allah rahmet eylesin. Bir bakan adayımız o gün vefat etti. Yani bu dünya siyasetçileri sonuna kadar kalmaz ki Türkmen ve perde arkasında özlerini gizleyenlere. Özellikle biz dedik ki Bağdat'ta bizim Bağdat'ta bizim aleyhimize açıkça düşmanlık yapan, karşı duran parlamento için Irak hükümetinde merkezler yoktu. Biz özümüz müretteb değildik. Her hükümet geldiği zaman bize bakanlık koymak istedi. Bizim şahsi hesabatlarımız, bölümlerimiz tamam mürettep düzenli çıkmamamız yazı. Özümüzü lanse şekli yanlış bir şekil olduğu için bunlar hepsi askıya alındı. Kimse suçu Irak'taki siyasi, diğer siyasi gruplara atmasın. Bağdat'ta Türkmen'in şu anda parlamentosunda ben bir on beş senedir mülahaza edirəm. Irak parlamentosunda, ondan sonra evvel de Meclis Vatani vardı, Meclis Hüküm vardı. Böyle Türkmen karşıtı kesimler yoktu arkadaşlar. Bu birbirimizi aldatmayak. Küçük bir makul hak verdiğimiz zaman, yani hak istediğimiz zaman makul bir ölçüde, inanın ki destek aldık bile. Bizim siyasi projelerimiz var. Her tür toplumun olduğu gibi. Şiilerin de siyasi projesi var, Sünnilerin de var. Kürt kardeşlerimiz de var, bizim de var. Ama bizi öz içimizde meşgul ederseniz, küçük küçük şeylerle böyle meşgul ederseniz, fitne mitneyden, şuydan buydan, Allah intikam alsın sizden. Allah ıslah etsin bu küçük cüce düşünen insanları. Hepinize ben burada rica ederim. Türkmen halkı sessiz kalma. Türkmen kardeşim sessiz kalma. Yeter artık. Sessiz kalma yeter artık. Öz içi düzelt. Öz içi düzelt. Seni başka milletler senden çok fazla uğraşmıyor. Her milletin şu anda öz problemi var. Öz içiyle uğraşır. Sen de aklı başı topla, öz içi düzelt. O bir milletler içini düzeltmek için bir çaba içerisindeler. Açın televizyonları olanı görün, münakaşaları, Cedde'deki müzahaları, protestoları görün. Nasiriye kaynır, Bağdat kaynır, Süleymaniye kaynır.
Yani Türkmen halkı bilinç, en bilinçli halkıydı eskiden. Niçin böyle uyutuldu? Kimler uyuttu? Allah intikam alsın valla. Biz bildik kimler uyuttu ama burada artık şey yapmak istemiyoruz. Halkımız da bildi, aydınlarımız da bildi. Kimse sormasın bana kimlerdi. Öz de bildi. Tekrar vekillerimizden rica ederim. Lütfen rica ederim. Allah rızası için dirəm, Allah rızası için dirəm. Milletimizin geleceğiyle ilgilidir. Bu yasa tasarısının çıxması. Yasa bizim için, yani seçim, kanun intihabat bizim için kanun intihabattan önemlidir. Seçim yasası seçimden önemlidir. Burada dediğim gibi halkımızın görüşlerini oraya aparın, makul görüşleri aparın. En azından biz size bir sürü görüş bildirdik. Biz hatta Irak'a yarayan, yarayan da görüş bildik. Sadece Türkmenle ilgili değil. Dedik ki Irak'ta vekillerin yüzde yirmisi Irak vekili olsun. Yüzde sekseni muhafazat ve indi ilçe üzerine çıkacak. Akdiye üzerine, Akdiye'den olsun. Yüzde yirmisi Irak vekilleri olsun. Irak vekillerinin e, parlamento yasa çıkmaya şeyde beraberdiler. Zaten diğerleri aynı yerde oturacaklar. Ama olan bölgecilik yapmasın, bölgecilikten bir borçları olmasın. Hissetmesin. Mesela ben Nasiriye milletvekiliyim. Yok, Irak dairesinin bir daire olur o yüzde yirmisi için.